isteklerim öptüğün yerde Belki bir akşam dönersin diye Belki dönersin eski günlere Dayanamadım yazdım ben sana Dargınlık bitsin cevap yazsana Beraber olalım Şimdi akşam çöktü, çiçekler baymıyor büktü. Eksiz sensiz öksüzdü. Kuşlar yuvaya döndü. Senin şehrine yolcular vardı. Şafakta gemiler, ekmir alı seven sahilde hep yalnız kalır. Kıskanırım seni o yolculardan. Belki seversin birini diye. Mektubumu sen sen oku bana. Dağlara şimdi akşam çöktü. Çiçekler. Sizensiz öpsüzdü Kuşlar yuvaya döndü Seni beklerken duydum annemden Saklarmış veda mektubunu benden Evlenmişsin şimdi